Afganistan'da erkek çocukların kabusu haline gelen bir uygulama var. Bacha bazi. Uygulama uzun yıllar öncesine dayanıyor. Uygulamaya göre fakir ailelerin erkek çocukları küçük yaşlarda alınarak köçeklikle başlayan ve sonu fuhuşla biten bir hayata zorlanıyor. Zinanın İslam dininde yasak olduğu biliniyor. Bunun yanında erkeğin erkekle ilişkisi, yani homoseksüellik gibi durumların cezası ise ölüm kararını gerektiriyor. Adına Bacha bazi deniliyor. Çocuklar ile oynamak anlamına geliyor. Fakir ailelerin 5-6 yaş aralarındaki erkek çocukları ailelerinden satın alınıyor ve köçeklik yaptırılıyor. Bu uygulamanın sonu cinsel istismara kadar gidiyor. Uygulamaya göre bazen zengin bir bölgesel lider, yani zengin kişi kendi oyuncağını diğer lidere armağan edip peşkeş çekebiliyor. Çocuklar artık durumun farkına varıp tepki vermeye başladığında ise sahiplerinden birisinin, genelde dul veya yaşlı kadın, akraba ya da hısmı ile evlendiriliyor. Uygulamanın Afgan güvenlik güçleri arasında yaygın olduğu da biliniyor. 18 yaşına kadar düğünlerde ve kutlamalarda köçek olarak kullanılan erkek çocukları daha sonra fuhuşa zorlanıyor. Erkeklere tavsiyem Afganistan'a gitmemeleri. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Afganistan'da erkek çocukların kabusu haline gelen bir uygulama var. Bacha bazi. Uygulama uzun yıllar öncesine dayanıyor. Uygulamaya göre fakir ailelerin erkek çocukları küçük yaşlarda alınarak köçeklikle başlayan ve sonu fuhuşla biten bir hayata zorlanıyor. Zinanın İslam dininde yasak olduğu biliniyor. Bunun yanında erkeğin erkekle ilişkisi, yani homoseksüellik gibi durumların cezası ise ölüm kararını gerektiriyor. Adına Bacha bazi deniliyor. Çocuklar ile oynamak anlamına geliyor. Fakir ailelerin 5-6 yaş aralarındaki erkek çocukları ailelerinden satın alınıyor ve köçeklik yaptırılıyor. Bu uygulamanın sonu cinsel istismara kadar gidiyor. Uygulamaya göre bazen zengin bir bölgesel lider, yani zengin kişi kendi oyuncağını diğer lidere armağan edip peşkeş çekebiliyor. Çocuklar artık durumun farkına varıp tepki vermeye başladığında ise sahiplerinden birisinin, genelde dul veya yaşlı kadın, akraba ya da hısmı ile evlendiriliyor. Uygulamanın Afgan güvenlik güçleri arasında yaygın olduğu da biliniyor. 18 yaşına kadar düğünlerde ve kutlamalarda köçek olarak kullanılan erkek çocukları daha sonra fuhuşa zorlanıyor. Erkeklere tavsiyem Afganistan'a gitmemeleri. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.